İnceden uzuna doğru uç kısımları ince olacak şekilde böyle estetik çizerseniz Şuradan da şöyle. Evet, oradan da öyle yani.
Biz istediğimiz
Evet. Şu, şu ucu kesiyoruz ya.
Bu işi yapıyorum hocam. Az değil yani.
otuz üçün sırrını da hiç sormuyorlar biliyor musun?
Evet, ben
Ben hep içinde de soramıyorum.
Basit ya. Dünya üç günlük ya. Ha, üç gün, üç gün mü? Yok, üç gün de.
Ulaşım hangi müzesi? Sabancı'da da çok var ama.
Londra'da.
Hayır.
Aha, Londra'da gazeteyi falan habere çıkarıyorum.
Aa, hani çok farklı farklı şeylerde, farklı boyutlarda yapmışsınız.
Sen böyle yapmışsın, sekiz değil mi?
Muhteşem olmuş. Bu ince çizgiler kontürde nasıl birbirini topluyor.
Açacak var mı?
Da şeyi var.
Açacağı olan var mı?
Çünkü bizim bugün yediğimiz ekmekte, efendim yediğimiz zeytin sürü sıkıntılar var. Bir sürü farklı e, şeyler var, e, haramlar var. Dolayısıyla biz helal kazanıyorsak
Bilge, kalem iyi kalem yoksa
Orijinal renk. Bakın orijinal renkleri burada. Tamam, orijinali ver o zaman.
Vereyim mi?
varsa boşta.
İsterseniz burayı
yüce Allah e, en güzel şekilde yaratan Allah ne yücedir manasını ihtiva ediyor ama Allah seni daim eylesin, kaim eylesin, mübarek eylesin, yaptığın işi mübarek eylesin anlamında bir şey. Mürekkep bitti, biz aldık getirdik şöyle.
Ee, kalem işi üzerine özellikle böyle bir alan açılması beni çok mutlu etti. Ha, bu yıldız çiçeklerin hepsini o renkte boyayın.
Hocayı karıştırma.
Ee,
Sonra sonra geleceğim.
Çiçekleri şu elin bir tane yaptığımız örnek var.
Her Küçük olan bir şöyle diyorsun.
Bunu tam yani şey yap.
Ama şimdi bak, senin çalıştığın mesela o çalışmayı bir ona bakma.
Evet evet.
Tamam.
Lacivert mi yapacağım şimdi?
Hı, lacivert tonunda bir renk girelim istersen. Ya da turuncu.
Turuncu çok güzel.
Yanın içine renk girmiş senin.
Girmedi, yok. Su kattım sadece.
Tamam, bu bitmiş. Siz de şimdi zemin rengi ayarlayalım, olur mu?
Tamam. Mor rengi olan var mı?
Size açık zemin duruyor değil mi? Bak şuraya, sadece şu fırçayla şuraya, tamam mı?
Ama hep yaklaşın.
O renkten bir tane sür.
Metehan senin ikizin.
Eda bir tane de mor. Teşekkür ederim.
Cim nasıl? Şurada şöyle bir yuvarlak çektik. Bak. Şuradan alıp
Tabii tabii gösterdiler de böyle değil yani. Kitaptan bakar orada.
Nasıl olur? Yeşil ona saf gireriz belki ama biraz koyu oldu, oldu arkadaşım. Size yeterli hocam.
Hoş, hoş bir renk olmuş.
Sen ihtiyacın olmasın da.
Soft böyle dinlendirici.
Tamam. Başka tonla ben
Benim
gezdim, fotoğrafladım, o dokuyu hissettim, yaşadım defalarca. Tokat'ın etrafındaki dağlar, taşlar beni çok iyi tanır.
Özellikle İstanbul'dan e, meşhur hocalarımızın geleceğini duyunca tabii daha bir sevindim. Yani çünkü bu tür eğitimlerin Tokat'ta öğrenmenin çok zor olduğunu söylüyorlardı hep bize.
Daha önce tezhip, kalem, kalem işini burada öğrendim. Yani ilk defa burada haberdar oldum. Çok da güzeldi, nerelerde kullanıldığını, yani çok güzel bir eğitimdi içerik açısından. Benim alanım Hüsnü Hat'tı. Hüsnü Hat alanında ilerlemeye çalıştım. Hocamızdan istifade etmeye çalıştık. Çok güzel, maneviyat dolu bir eğitimdi bizim için ama kısa geldi, devam etmesini istedik. Dilerim daha devamı gelir.